Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir B1 seviyesindeki Almanca dersimize günlük cümleler ve kalıplar dersiyle devam ediyoruz. Gündelik hayatta kullanabileceğimiz cümle kalıpları, bununla ilgili gramatik bilgiler ve kelime açıklamaları ile dersimize başlayalım. İlk kalıbımız soweit ich weiß. Türkçe anlamı bildiğim kadarıyla. Soweit ich weiß. Bildiğim kadarıyla. Evet, örnek cümlemiz Soweit ich weiß, braucht man für den Termin keine Anmeldung. Soweit ich weiß, braucht man für den Termin keine Anmeldung. Bildiğim kadarıyla randevu için kayıt gerekmiyor. Evet, brauchen fiili ihtiyacı olmak. Der Termin dedik. Für den Termin. Für her zaman akuzatif aldığı için den oldu. Die Anmeldung. Evet, brauchen sahip olmak ve öznemiz ise man öznesi, yani genel bir özne, kişi, adam, insan anlamına gelen genel bir kullanımdı. B1 seviyesindeki günlük cümle kalıplarına soweit ich weiß ile başladık, bildiğim kadarıyla. Soweit ich weiß, wird das Wetter morgen besser. Bildiğim kadarıyla hava yarın daha iyi olacak. Evet, soweit ich weiß dedik. Bakın virgül var. Dolayısıyla yan cümle yaptık. Hemen akabinden fiille başladık. Werden fiili wird olarak devam etti. Das Wetter, hava, besser daha iyi. Evet, gut, besser, am besten. Evet, bu şekilde bir sıralaması vardı hatırlayacağınız üzere. Morgen, yarın, büyük harfle yazılırsa M harfi, bu da sabah anlamına geliyordu. Guten Morgen'da olduğu gibi. Soweit ich weiß dedik, bildiğim kadarıyla. Geldik günlük hayatta kullanılan bir diğer cümle kalıbına. Ich versuche mein Deutsch zu verbessern. Ich versuche mein Deutsch zu verbessern. Almancamı geliştirmeye çalışıyorum. Almancamı geliştirmeye gayret ediyorum şeklinde. Versuchen fiili yapmaya çalışmak, gayret etmek. Evet, das Deutsch olduğu için mein Deutsch dedik. Artikelimiz das olduğu için mein Deutsch oluyor her zaman Almancamı. Verbessern geliştirmek, daha iyi yapmak anlamında. Evet, bu cümleyi zu plus infinitif kalıbıyla kullandık. Kolay cümle kurmanın anahtarı olan bir kullanım bu gramatik yapısı. Ve geldik sıradaki cümle yapımıza. Ich bin mir nicht sicher, ob das richtig ist.
Ich bin mir nicht sicher, ob das richtig ist. Bunun doğru olup olmadığından emin değilim. Sicher emin, güvenli anlamında. Richtig doğru demek. Evet, olumsuzluk ekimiz nicht. Ich bin mir nicht sicher. Burada datif yaptığımıza dikkat ediyoruz. Mir dedik. Evet, ob kalıbı ise, ob bağlacı ise olup olmadığını anlamı katıyor. Ob das richtig ist, doğru olup olmadığından emin değilim. Evet, fiil sona gitti. Ob olan kısımda bakın sein fiili sonda. Ve geldik günlük kullanımda çok karşılaşacağımız bir kalıp daha. Das kommt darauf an. Das kommt darauf an. Bu duruma bağlı. Kommen fiili gelmek, ankommen ayrılabilen fiili ise bir aracın bir yere varması, bir trenin bir istasyona varması. Ama bizim bu cümledeki fiilimiz ankommen fiili değil, bir ikili olan darauf ankommen kalıbı, yani bir şeye bağlı olmak. Das kommt darauf an. Bu duruma bağlı. Evet, örneğin hava durumuna bağlı, gelip gelmeyeceğine bağlı derken bu kalıbı kullanıyoruz. Ve geldik bir diğer kalıbımıza. Ich habe den Eindruck. Evet, ich habe den Eindruck. Bir izlenime sahibim, izlenimim var. Bana öyle geliyor diyebilmemiz için Eindruck. Der Eindruck izlenim demek, isim hali bu. Bir de Eindruck'un var, o da fiil hali. Ve geldik örnek cümlemize. Ich habe den Eindruck, dass sie etwas verbergen will. Evet, wollen fiili en sona gitti. Bir şey saklamak istiyormuş gibi geliyor. Öyle bir izlenimim var ki o bir şey saklıyormuş gibi diye çevirebiliriz. Verbergen fiili gizlemek, saklamak anlamında kullanılan bir fiil idi. Evet, sıradaki kalıbımız können wir das später besprechen? Können wir das später besprechen? Evet, können fiili bilmek idi. Spät geç, später daha geç, daha sonra. Sprechen fiili konuşmak, herhangi bir konu hakkında genel bir konuşma yapmak. Ama önüne B eki getirip ayrılamayan bir fiil yaparsak, besprechen olursa belirli bir konuyu konuşmak, ele almak, görüşmek anlamlarında daha belirgin bir anlam katmış olursunuz.
Evet, bu haliyle sprechen ve besprechen fiillerinin birbirinden hangi anlamda ayrıldığını da vurgulamış olduk. Birisi sprechen fiili genel bir anlamda, diğeri belirgin bir anlamda konuşmak istediğimizde kullandığımız iki fiil. Evet, bu da günlük hayatta kullanmak zorunda kalacağımız çok sıkça yaygın kullanılan bir cümle kalıbı. Ich bin damit nicht ganz einverstanden. Ich bin damit nicht ganz einverstanden. Einverstanden, kabul, tamam, olur, anlaştık anlamında kullanılan bir kelime. Damit buna veya bununla anlamına geliyor. Ich bin damit nicht ganz einverstanden dediğinizde ise buna tamamen katılmıyorum demiş olurduk. Evet, bir öneride bulunacağız. Yani der Vorschlag öneri demek. Der Vorschlag isim hali öneri ama vorschlagen artikelsiz bakın olunca ve sonuna en takısı alınca isimler Almanca'da fiilleşiyorlardı, fiil oluyorlardı. Der Vorschlag isim, vorschlagen fiil. Ich würde vorschlagen, dass du eine Pause machst. Bir mola vermeni öneririm, teklif ederim. Yani karşımızdaki insan çok yorgun, ona bir mola öneriyoruz. Ich würde vorschlagen, dass du eine Pause machst. Machen fiili du öznesine göre en sona gitmiş oldu. Dass'lı cümlelerde fiil zaten yan cümle bağlacı olduğu için dass hep sona gider. Bu dass'la ilgili de zaten kanalımızda sayısızca örnek video var. İhtiyacı olan arkadaşlar tekrar amacıyla oraya da bakabilirler. Evet, geçtik bir diğer kalıba. Das ist ein Vorteil. Bu bir avantaj. Aber es gibt auch Nachteile. Ancak dezavantajları da vardır. Das ist ein Vorteil, aber es gibt auch Nachteile. Der Nachteil dezavantaj, der Vorteil avantaj idi. Ehrlich gesagt verstehe ich das nicht ganz. Ehrlich gesagt verstehe ich das nicht ganz. Evet, doğrusunu söylemek gerekirse veya dürüst olmak gerekirse anlamında kullanılan bir kalıp bu. Ehrlich gesagt. Doğrusunu söylemek gerekirse bunu tam anlamıyorum. Evet, gar nicht değil arkadaşlar. Nicht ganz dedik. Ganz en sona gitti. Ehrlich gesagt doğruyu söylemek gerekirse, dürüst olmak gerekirse. Verstehen ise anlamak idi.
B1 düzeyinde günlük hayatta kullanacağımız örnek cümlelere Ich finde es wichtig, dass kalıbı ile devam ediyoruz. Finden fiili bulmak, wichtig önemli. Ben bunu önemli buluyorum veya önemli olduğunu düşünüyorum anlamı da elbette çıkar. Çünkü bu bir kalıp. Ich finde es wichtig. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum dedik. Ve bununla ilgili cümlelerinizi yorumlara bekliyorum. Ich finde es wichtig, dass fiili sona atıyoruz. Yorumlarda görüşmek üzere diyorum. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu dersimizde B1 düzeyinde, B1 seviyesinde günlük hayatta kullanacağımız cümle kalıplarını işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Tschüss.